Kolay Dersliğe hoş geldiniz. Bu videomuzda 3. Sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılıya hazırlanacağız. Hadi başlayalım. Aşağıdaki cümleleri uygun görsellerle eşleştirelim demiş. Hemen cümlelerimize bakalım. It is round. Round ne demekti arkadaşlar? Round yuvarlak demekti. Şöyle yazalım hemen. Yuvarlak. O zaman it is round ne demek oluyor? O yuvarlaktır demek. Nereye gidecek? Tabii ki topun olduğu bölüme gidecek. Gönderelim bakalım. It is rectangle. Rectangle neydi arkadaşlar? Rectangle dikdörtgen demekti. Onu da yazalım. Dikdörtgen. Peki o dikdörtgendir diyor. Kara tahtanın olduğu bölüme gitmesi gerekiyor. It is triangle. Triangle ise üçgen demek arkadaşlar. Hemen yazalım. Üçgen de cipsin olduğu bölüme gidecek. Ve it is square. Zaten son bir tane kaldı. Square kare demekti arkadaşlar. Onu da hemen yazalım. Kare de buradaki resim çerçevesine gitmesi gerekiyor. It is square. Peki arkadaşlar, burada mesela it is round demeyi öğrendik. O yuvarlaktır demek. Peki soru sormak istersek o yuvarlak mıdır? Nasıl yapacağız? Şimdi önce cümlemizi bir daha yazmak istiyorum sizler için arkadaşlar. It is round. Burada arkadaşlar it's diye kısaltmış. Şöyle yazmış. Ama biz bunun uzun halini aslında şöyle yazabiliriz. It is round. Is şu şekilde kısaltılarak yazılabiliyor. Peki soru yaparken ne yapacağız arkadaşlar? Çok basit. Bu is'i alıyoruz, en başa getiriyoruz. Yazalım. Is it round? Ne oldu şimdi arkadaşlar? Bir soru oldu. Diyor ki o yuvarlak mıdır? Peki cevap nasıl vereceğiz? Eğer evet o yuvarlaktır demek istiyorsak şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Yes, it is. Yes, it is. Peki hayır o yuvarlak değildir demek istiyorsak ne yazacağız? O zaman da şöyle yapacağız arkadaşlar. No, it isn't. Anlaştık mı? Hadi devam edelim bakalım. Aşağıdaki görsellerin altlarına İngilizce karşılıklarını yazalım demiş. İlk resmimizde arkadaşlar bakın bir mutfak var. Mutfağın İngilizcesi neydi? Kitchen. Yazalım hemen. Kitchen. Bakın burada da bir tane ev var değil mi? Evin İngilizcesi neydi? House. Onu da yazalım. House, ev demek. Burada da arkadaşlar bir tane salon ya da oturma odası gibi bir bölme var. Oraya da arkadaşlar living room diyeceğiz. Living room. Room arkadaşlar oda demek. O yüzden mesela playroom'un sonunda da bathroom'un sonunda da hepsinde bu room'u görebilirsiniz. Çünkü oda anlamına geliyor. Şimdi bakalım burada ne var? Yatak odası. Yatak odası demek için bedroom dememiz gerekiyor. Burada da arkadaşlar bir banyomuz var. Ona da bathroom diyeceğiz.
Bathroom. Bir de bunlara benzer arkadaşlar mesela garden var. Garden neydi? Bahçe demekti değil mi? Playroom var. Oyun odası. Onu da yazalım. Playroom, oyun odası. Garaj var. O da garaj demek değil mi? Arabayı park ettiğimiz zaten Türkçesine de çok benziyor. Hadi devam edelim bakalım sırada ne varmış. Aşağıdaki sorulara cevap verelim demiş. Where is the wardrobe? Yani neyi soruyor bize arkadaşlar? Wardrobe dediği dolap demek. Yani gardırop da diyebiliriz, dolap da diyebiliriz. Ben buraya dolap yazayım. Dolabın nerede olduğunu soruyor. Dolap nerede arkadaşlar? Bakın burada yatak odasının içinde değil mi? O yüzden yatak odasının içinde diyeceğiz. İçinde propozisyonumuz hangisiydi arkadaşlar? In'di değil mi? In'i kullanacağız. Peki cümlemizi nasıl kuracağız? Şöyle kurabiliriz arkadaşlar. Mesela the wardrobe değil mi? Yazalım hemen. The wardrobe is in the bedroom. Yatak odasındadır. Yatak odasının içindedir demiş olduk. Ama arkadaşlar bu the wardrobe'u her seferinde uzun uzun yazmamıza gerek yok. Ne diyebiliriz bunun yerine? O anlamına gelen it'i kullanabiliriz değil mi? It is in the bedroom diyebiliriz. Onu da bir güzelce tekrardan yazalım bakalım. It is in the bedroom. Peki ikinci sorumuza geçelim. Diyor ki where is the kettle? Kettle neydi arkadaşlar? Kettle su ısıtıcı demekti. Kettle nerede bakalım? Bakın burada masanın üstünde duruyor. Üstünde anlamına gelen propozisyonumuz neydi? On değil mi? Ne diyeceğiz? The kettle yazalım onu da. The kettle yani su ısıtıcı is on the değil mi? Üzerindedir. Neyin üstünde arkadaşlar? Masanın. Masa neydi? Table. Is on the table. Peki yine the kettle'ı böyle yazmak yerine onun yerine it de kullanabiliriz. Çünkü cansız varlıklar ve hayvanlar için o derken it'i kullanıyorduk. Peki hadi güzelce bir daha yazalım bunu. It is on the table. Peki 3'e geçtik arkadaşlar. Where is the ball? Top nerede değil mi? Ball neydi? Top demekti. Peki top nerede arkadaşlar? Yatağın altında. Peki altında anlamına gelen propozisyonumuz neydi? Under değil mi? Under'ı kullanacağız. Ne diyeceğiz? The ball is under the bed. Yazalım bakalım. The ball yani top is under altındadır diyoruz değil mi? Under the bed yatağın altındadır. Peki yine az önce de yaptığımız gibi the ball yerine it yazabiliriz. Hadi şimdi bir daha baştan yazalım. It is under the bed. Peki arkadaşlar şimdi sıradaki bölümümüze geçelim bakalım.
Burada arkadaşlar yukarıdaki kelimeleri uygun resimlerle eşleştirmemiz isteniyor. Peki ilk bölümde ne görüyoruz? Bakın tabak var, çatal, bıçak. Bize bu bir yemeği çağrıştırıyor. Yukarıdaki kelimelere bakınca en uygunu herhalde restaurant, değil mi? Zaten Türkçedeki haline çok benziyor restaurant. Biz de restoran diyoruz, değil mi? Şimdi ikinci resimde bir hastane görüyoruz. H harfinden de anlayabilirsiniz. İngilizcesinde de çünkü hastane H ile başlıyor. Hangi kelime bu? Hospital, değil mi? Hospital da geldi. Şimdi üçüncü bölümde de bir camimiz var. Cami neydi arkadaşlar? Mosque. Burada da arkadaşlar hayvanlar görüyoruz. Herhalde bu bir hayvanat bahçesi. O zaman zoo kelimesi gelsin. Zoo hayvanat bahçesi demek. Burada da dolar işaretini hepiniz anladınız herhalde. Bu bir banka. Bankada bank. Bakın bu da Türkçedeki haline çok benziyor. Ah, bu da okul arkadaşlar. Hepiniz okulları çok özlediniz biliyorum. İnşallah pandemi bir an önce biter ve okullarda buluşabiliriz. Buna da ne diyeceğiz? School diyeceğiz. Bu da arkadaşlar bir müze. Müze de yine aynı İngilizce'dekine çok benziyor. Museum. Bakın müze, museum. Burada da bir kütüphanemiz var. Çocuklar kitaplarını alıyor. Kütüphane neydi? Library. Library de aşağı insin bakalım. Peki bir tane kaldı burada. Bu ne arkadaşlar? Shopping center. Bu da alışveriş merkezi diye düşünebiliriz. Başka hangi kelimelerimiz var? Bakın şuradaki yerlere ben birkaç tane kelime daha yazmak istiyorum. Sinemamız var. Değil mi? Sinema demek. Market var. O da Türkçedeki market anlamına da geliyor. Pazar anlamına da geliyor. Kafe var. Kafe de yine Türkçe'de çok kullandığımız bir kelime. O yüzden anlamını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Peki cümle nasıl kuruyoruz? Mesela ben kafedeyim ya da ben hastanedeyim diyelim. Ben hastanedeyim demek için ben neydi? I am. Peki at kullanıyoruz değil mi? At de bulunmak, bir yerde bulunmak anlamında. I am at the hospital dersem ben hastanedeyim demiş oluyorum değil mi arkadaşlar? Şurayı biraz boşaltalım. Peki soru soralım. Mesela diyelim ki Ali şu anda nerede? Nasıl soruyoruz arkadaşlar? Şöyle şu bulduğum boşluğa yazmak istiyorum. Where kelimesini, yani nerede, değil mi? Where is Ali? Where is Ali? Ali nerede? Hatta şimdi anlamına gelen now'u da koyalım. Where is Ali now? Şimdi ona bir cevap verelim. Ali diyelim şu anda nerede olsun? Bankada olsun. Ali derken Ali erkek olduğu için he is'i kullanabiliriz değil mi? He is bakın o anlamına geliyor. He is at the bank. O bankadadır. Peki he is demek istemiyorsam şöyle de diyebilirim. Ali is at the bank. Tamam mı arkadaşlar? Hadi devam edelim bakalım.
Aşağıdaki kelimeye uygun olan şıkkı işaretleyelim demiş. A butterfly. Butterfly neydi arkadaşlar? Bir kelebek demekti. Bakın burada ilk şıkkımızda ne var? Arı var. Arı neydi? Bee. Burada da kurbağa var. O da frog demekti. Ama bizim doğru cevabımız C, yani butterfly. Bakın kelebeğimiz uçmaya başladı doğru bildiğimiz için. Devam edelim bakalım. Aşağıdaki kelimeye uygun olan şıkkı işaretleyelim demiş. A bee. Bee neydi? Arıydı. Ayı değil. Bakın ilk şıkkımızda bir ayımız var. O nedir? Bear. Bear. Bakın burada bee'miz var. O doğru cevabımız tabii ki hemen böyle uçmaya başladı. C şıkkında da bir butterfly var. Onu da yazalım. Butterfly kelebek demekti değil mi? Peki geçelim bakalım sırada ne var? Yine uygun olan şıkkı işaretleyeceğiz. A lion. Lion nedir arkadaşlar? Bir aslandır. Bakın hemen A şıkkında kocaman bir aslanımız var. Doğru cevabımız A. Aslanımız da koşmaya başladı bildiğimiz için. Bakın burada da köpek balığımız var. Onu da yazalım. Shark. Bir de burada bir papağanımız var. Papağan neydi? Parrot. Hemen yazalım. Devam edelim bakalım. Yine uygun olan şıkkı işaretleyeceğiz. A ladybird demiş. Ladybird arkadaşlar uğur böceği demek. Uğur böceği, bakın A şıkkımızda ne var? Bir balina var. O bir whale. B şıkkında ise bir kedimiz var. Yani cat. C şıkkında ise arkadaşlar hemen uğur böceğimizi bulduk. O yüzden doğru cevabımız C diyoruz. Uğur böceğimiz de sevinçten yürümeye başladı. Peki aşağıdaki cümleye uygun olan görseli işaretleyelim demiş. Bakalım ne diyor cümlemizde? The bus diyor arkadaşlar. The bus neydi? Otobüs. Otobüs yani the bus is orange. Orange neydi arkadaşlar? Turuncuydu. Bakın burada turuncu bir rengimiz var. And ve black. Black de arkadaşlar siyah demek. Bakın ne demiş olduk? Otobüs turuncu ve siyahtır. Tabii ki B şıkkı doğru cevap. Geçelim bakalım. Aşağıdaki cümleye uygun olan görseli işaretleyelim demiş. Şimdi başlayalım. The ship nedir arkadaşlar? Gemi. Gemi is red. Red neydi? Kırmızı demekti arkadaşlar. Kırmızı. Hatta onu ben şöyle size bir güzellik yapmak istiyorum. Kırmızıyla yazayım değil mi? Gemi kırmızı ve mavidir. Çünkü blue mavi demekti değil mi arkadaşlar? O zaman hangi şıkkı işaret ediyor? Tabii ki A şıkkını. Çünkü A şıkkında kırmızı ve mavi bir gemimiz var. Devam edelim bakalım. Yine aşağıdaki cümleye uygun olan görseli işaretleyelim demiş. Jane is at the hospital. Hospital neydi? Hastaneydi değil mi? At the hospital. Yani Jane hastanedeymiş. O zaman cevabımız C şıkkı. Devam edelim bakalım.
Yine cümleye uygun görseli işaretleyeceğiz. He is at the zoo. Ne diyor burada arkadaşlar? O diyor. Bakın o hayvanat bahçesindedir. Hayvanat bahçesindedir. Tabii ki o yüzden cevabımız A. Bakın arkadaşlar, he is İngilizce'de o demek ama hangi o? Erkekler için kullanıyoruz biz bunu, değil mi? Erkekler için o he'dir. Peki bayanlar için ne kullanıyoruz? Şöyle yazalım hatta İngilizce'de arkadaşlar 3 tane o var. Bir tanesi he is, bir tanesi she is, bir tanesi de arkadaşlar it is. Şimdi he is erkekler için kullanılıyor. Hemen altına yazalım erkekler için. She is ise arkadaşlar bayanlar için kullanılıyor, tamam mı? It is ise cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanılıyor. Bunu unutmayalım. Burada hangisi kullanılmış? He kullanılmış. Hadi devam edelim bakalım. Bakın burada da karşımıza she çıktı. She neydi? Bayanlar için o demekti. Şimdi burada has got'lı bir yapımız var. She has got a blue toy car. Has got sahip olmak demek arkadaşlar. Blue mavi demekti. Toy car ise oyuncak araba. Onu da yazalım. Oyuncak araba. Bize burada ne diyor arkadaşlar? Diyor ki onun mavi bir oyuncak arabası vardır ya da o mavi bir oyuncak arabaya sahiptir. Tabii ki cevabımız B şıkkı bu durumda. Size buradan arkadaşlar soru yapmayı da öğretmek istiyorum. Şöyle bir soru yapalım. Diyelim ki onun mavi oyuncak arabası var mıdır? Nasıl yapacağız? Çok basit arkadaşlar. Şu has'i başa alacağız. Diyeceğiz ki has she got a blue toy car? Onun oyuncak mavi bir arabası var mı? Cevabımız ne olacak? Mesela evet var demek istiyorsak şöyle diyeceğiz. Yes, she has. Tabi uzatabiliriz. Yes, she has got a blue toy car diyebiliriz ama böyle kısa da kesebiliriz. Hadi devam edelim bakalım. I like dolphins but I dislike sharks. Burada ne diyor arkadaşlar? Bakın like ve dislike yapısına geldik. Like sevmek demek arkadaşlar. Dislike sevmemek demek. Bakın dolphins ne demekti? Dolphins yunus balığı demek arkadaşlar. Shark ise köpek balığı demek. Köpek balığı. Cümlemizde diyor ki ben yunusları severim but fakat I dislike sharks. Köpek balıklarını sevmem. O zaman hangi şıkka geliyoruz arkadaşlar? Bakın C şıkkında yunusları seviyormuş ama köpek balıklarını sevmiyormuş. Devam edelim bakalım.
Aşağıda karışık olarak verilen kelimeleri uygun görsellerle eşleştiriniz demiş. İlk kelimemiz motorcycle. Motorcycle nedir? Motosiklet arkadaşlar. Hemen uygun yere gitti. Bakın ship gemi demek. Plane uçak demek. Helicopter helikopter demek. Train ise tren demek. Bakın Türkçelerine benziyorlar aslında biraz. Başka hangi araçlarımız var arkadaşlar? Birkaç araç yazalım size. Bike var değil mi? Bisiklet demek. Aynı zamanda bicycle da diyebiliyoruz. Onu da yazalım. Bicycle. Car var. Araba demek. Boat. Bu da böyle küçük gemiler için, botlar için kullanılıyor. Hadi devam edelim bakalım. Aşağıda hava durumunu belirten görsellerin altına İngilizce karşılıklarını yazınız demiş. Bakın ilkinde arkadaşlar yağmur yağıyor. Ne diyeceğiz? Rain neydi arkadaşlar? Yağmur demektir. Rain. Yağmurlu demek için sonuna bir Y harfi getiriyoruz. Bu Y bizim Türkçedeki L, Lu, Li gibi anlamlara geliyor. Yani yağmur, lu yapıyor. Yazalım bakalım güzelce. Rainy. Burada da arkadaşlar kar yağıyor. Kar neydi? Hemen onu bir yazalım. Snow değil mi arkadaşlar? Snow kardı. Sonuna da Y getirirsek karlı demiş oluruz. Onu da yazalım. Snowy. Burada da arkadaşlar rüzgar esiyor. Rüzgar neydi? Wind. Peki wind'in sonuna bir de Y getirirsek ne olur? Windy, rüzgarlı. Hemen yazalım. Windy, rüzgarlı. Şurada da pırıl pırıl bir güneşimiz var. Yani sun. Sonuna tabii ki Y getireceğiz ama direkt sunny değil de bir tane N daha eklemiş oluyoruz. Şöyle oluyor arkadaşlar, güneşli, sunny. Yazalım güzelce. Sunny. Burada da arkadaşlar bir sürü bulut var. Yani cloud var. Hemen yazalım. Cloud. Cloudy dersek, yani sonuna Y getirirsek bulutlu demiş oluruz. Onu da güzelce bir yazalım bakalım. En sondaki ise arkadaşlar bakın termometre bayağı sıcak bir havayı gösteriyor. Yani hot diyeceğiz. Hot. Peki bunların dışında neler var? Onları da yazalım. Mesela cold var değil mi arkadaşlar? Cold yazalım. Cold soğuk demek. Sonra nice weather. Nice güzel havalar için kullanılıyor. Warm var. O da ılık havalar için. Bir de dondurucu soğuklar var. Freezing dondurucu demek. Hava nasıl diye nasıl soruyoruz? Mesela şöyle şuraya bir yazalım. Burası boş göründü gözüme arkadaşlar. Hava nasıl diyelim. Hatta Bursa'da hava nasıl diyelim. Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. How is the weather? Hava yani nasıl? The weather in Bursa. Hava Bursa'da nasıl demiş olduk. Peki cevabımızı nasıl vereceğiz? Şöyle vereceğiz. It is diye başlayacağız. It is. Mesela yağmurlu olsun Bursa'da hava. It is rainy in Bursa.
Bursa'da hava yağmurlu demiş olduk. Bu son sayfamızda arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Size ders anlatmayı çok seviyorum. Başka videolarda yine görüşelim. Hoşça kalın.